Giriş yapmak istedim. Şu an Limak Limra Otel'deyiz. Şu an yemeğe doğru gidiyoruz. Akşam yemeğine doğru. Çok güzel otel gerçekten. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ve beni de takipte kalın bakalım. Birçok video gelebilir. Aranıza hizmetlerinize. Şu an yaptığım şey video çekmek. Sizleri de seviyorum. Vallahi yani buralarda öyle öyle gezmek zor gençler. Yemek seçmek hele hele zor. Ne yapayım?
Ablamız zor. Ergen.
Şampiyon oyuncu kanalına bu denmez. Gençler özür dilerim. Bakın şurada şöyle bir ortam var. Gördüğünüz gibi ortamın ağzına ortamın. Oha. Bakın. Kötü. Kötü de kötü. Kötü de kötü. Şimdi merdivenden çıkacağız herhalde, değil mi abla? Merdivenden çıkalım. Ne? Anlamadım. Şöyle bir geçelim. Evet. Gidiyoruz anne. Hey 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 hey. Bunu yapması imkansız. İmkansız. Oley! Geldik şimdi. Tabağımı isteyeceğim. Anne sen bana tabak alabilir misin? Ben yer ayarlayayım. Gençler. Ortalık vallahi bayağı bir kalabalık. O yüzden sizlerle biraz uğraşamam. Yanımdan bir Alman geçti. Eminim çünkü Alman forması vardı. <laughs> Oha! Gençler bu ne? Anne bu ne? Kabak ne kadar büyük lan. Ben bu kadar kabak yemem yani. Yemem. Yani aşırı derecede söylüyorum ki. Bu arada kaç dakika olmuş? 2 dakika. Tabletten çekiyorum bu videoyu. Çünkü bilgisayara yatıramam otele tabii ki. Aynı yerden bakış. Şimdi gidiyoruz, geldik. Otel muazzam. İçeri gireceğiz herhalde. İçeri, içeri, içeri. Evet, içeri giriyoruz. Beni takipte kalın. Evet geldik. İçerideyiz. Her taraf sakin değil. Yani sakin değilin anlamını artık biliyorsunuzdur. Başlıyoruz. Şampiyon oyuncu için sıradan bir oyuncu.
Nereye, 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 nereye? Bak, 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 bak. Ses efektleri falan her zaman olabilir. Gerçekten sizlere güveniyorum. Soludum. Gençler bana bakın. Şuradaki annem. Yerlerde kapıldı herhalde. Evet. Gençler bu zor olacak yer bulmak ama yani. O çocuklar var arkadaşlar. Gençler burada yer bulmak efsane zor herhalde. Yer yok. Köşede bir tane vardı. Köşede bir tane vardı. Hayır. Gençler köşeye doğru koştum. Ba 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 ba. Biraz zor oldu ama. Ankle Breaker koştu. Resmen Ankle Breaker. Etrafı yani kalabalık arasında video çekmek bence çok zor. Çok utandım. Şimdi herkes bana bakıyor. Ünlü olduğumu anladılar mı? Bana abone oluyorlar mı? Yeah! Tabii ki. Gençler şimdi Kids Corner yazıyor. Kids Corner. İngilizceymiş. Yani futboldaki anlam İngilizce'de hem burada. Anlamıyorum gençler yani. Korneli. Ben korneri kornel diyorum. Sonra L ekliyorum R yerine. Hop hop hop. Herkese fake veriyorum. O nedir? Bere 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 bere. Hop hop hop. Ekran titredi. Umurumda değil. Tabii ki umurumda sizin. Siz benim için bir tanesiniz. Şampiyon oyuncu yer arıyor. Şampiyon oyuncu yer arıyor ama bulamıyor. Arkası boşalmış gençler. Bakıyoruz yine yok. Yine yok. Yine. Yine yok. Ne yapacağız? Limak Nimra'da yer bulmak zor. Akşamları yer bulduysanız yani vay hallerinize artık yani. Çok lezzetli yemekler var. Şu anda bazıları herkes şurada toplanmış. Şuraya 3 tane yer var. Ve 3 tane yere bakırsak da her yer dolu. Yemekler de taptaze. Hep patates ürünleri falan var. Karpuzun şekline bakın. Şu karpuzun şekline bak.
Karpuz. Merhaba karpuz. Yeter, karpuzu seviyorum. Karpuzu severim. Fruit food. Ben sağlıklı yemek yiyecek falan istemiyorum kardeşim.
Birileri kalkacak acele
Evet, boş boşuna yürüyoruz şu an. Birileri kalksın diye. O kardeşim bir...
Önüne bak, birine çarparsan.
Ha, bakıyorum önüme. Aşçı Ömer. <laughs> Çiğ köfte, çiğ köfte, taze taze çiğ köfte, köfte. Limondan nefret ediyorum. Hemen rulo alıyoruz gençler. No, I got it. Yüzüm gözükmüyor olabilir çünkü biraz karanlıktayım. Hala gözükmüyor olabilir de bu gözüküyordur en azından. Bu gözüküyor en azından, değil mi gençler, değil mi? Değil mi? Bu arada annem falan nereye? Hiçbir yere. Hiçbir yere. Bulduk herhalde. Aha mı bulduk? Şükürler olsun bulduk gençler. Şimdi bekliyoruz.
Şunları kaldır.
Sonunda yer bulabildik gençler. Vallahi çok şanslı. Ya programımı mı yarıda kesmek istemiyorum.
Efe kaldır şu iPad'ini.
Take up, take up, take up the bay.
Efe sen burada kal, biz yemek alıp geliyoruz, tamam, çantam burada bak.
Tamam. Tamam. Sonunda hedefime ulaştım. Yerimdeyim. Okey. Okey. Oh yeah. Herhalde etraftan biri bana bakıyor. Çok
Tabletini kaldırabilir misin göstereyim?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Etraftan birinin kamerama girmesini istemiyorum. Az önce bir el salladı değil mi gençler? O kesinlikle ben değilim, benim tanıdığım değil. Biri gördü oradan. Ben de evet. Evet.
Şunu da şöyle koyalım.
Of. Yapabildim sonunda. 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 Yapabildim. Yapabildim. Lan zaman dilimi ters dönmüş. 9 dakika ters. Ters rakam sayım iyidir. Ey! Konuşmamı duyamayabilirsiniz çünkü burada acayip ses var gençler. Acayip. Yani yeni kanal açıyorum. Yepyeni videom. Yani bu nedir kardeşim? Bunlar da ne? Çok sıkıcı olacak bu kesin. Sizin için de bizim için de. Bu arada annemler de var. Oley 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 le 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 oley. Bakın. Neyse ablamın çantasını değil. Efekt kullanmayabilirim onunla ama kullanabilirim de. Oo, parmak izi var. Parmak izi. Gözümün ölçüsünü aldım. Illuminati. Mocha, cha, mocha, cha, cha, mocha, cha. Mocha, mo, mo. Zor olacak. Anan kamera gitti. Kamera. Kamera iyi misin? Kamera. Bu arada 12 dakika geçti. Bu arada annemler falan hala yok. Şimdi bekliyorum onları. Aslında bir şey yok. Ağzımda bir şey baktım gençler sadece. Illuminati.
Limonata. Limonatilla. Oyun portalı destekleyin. Bütün YouTuber'ları destekleyin. Beni de destekleyin tabii ki. Ay ben bekliyorum şu an. Ay ya annem babam, ay annem babam diyorum. Annem ablam yok, babam yani babam neden yok? Babam iş şirketinde gençler. O yüzden gelemedi, izin de alamadı. Onu bekliyoruz. Hala şu yuvarlak butona bakıyorum. Çok güzel. Oraya vurmak güzel değil mi? <laughs> Kornel. Neyse gençler. Vlog bitsin. Sona erdi. Anne, anne neden ya? Ana kamera gitti. Kamera. Gençler özür dilerim ama kamerayla oynamak hoşuma gidiyor. Ananı. Yoldan geçen, ablamın yoldan geçen bir kadın sandım.
Şimdi kola alır mısın? 3 tane.
Vallahi nereden görüyorum ama almak da istemiyorum gerçek. Ama şimdi size yani bizim de için sizin de için 3 tane değil mi?
Evet düşme.
3 tane. 3 tane. Ben hemen alıp da geliyorum.